Çırağan Sarayı'ndaki balo salonu bir mücevher kutusunun içi gibi parlıyordu. Kasım akşamı dışarıda soğuk ve nemliydi, Boğaz üzerindeki gökyüzü koyu kadife perdeler gibi ağır bulutlarla kaplıydı. Sokaklar yağmurdan parlıyordu ve araba farları su birikintilerine yansıyarak parçalanmış yıldızlar gibi görünüyordu. Ama burada, Osmanlı zarafetinin kalbinde, tarihinin her mermer sütununa ve her kristal avizeye işlediği yerde bir sıcaklık vardı, mekanik değil, insani bir sıcaklık. Chanel ve Dior'un pahalı parfümleri, yeni açılmış Moët şampanyası, ceketlerin cebine gizlice yerleştirilmiş puro kokusu ve para. O eski aile paraları, yüksek sesle ilan etmeye gerek duymayan paralar. Çünkü herkes zaten kimin ne kadar zengin olduğunu biliyordu. AYŞE YILMAZ mutfağa açılan kapının yanında duruyordu. Lacivert temizlikçi üniformasıyla, elleri arkasında sanki duvara karışmak istiyormuş gibi. 47 yaşındaydı ama daha yaşlı görünüyordu. Hayatın yorgunluğu yıllarla değil, eylemlerle, adımlarla, ayakta geçirilen saatlerle, uykusuz gecelerle ölçülürdü. Boşanma, tek başına kız çocuğu yetiştirme, şehrin farklı yerlerinde 2 bazen 3 vardiya. Sabah Ataşehir'deki okulda temizlik, öğleden sonra Maslak'taki ofis binasında, akşam burada, Çırağan'da, bir gecede 3 günde kazandığı kadar para kazanabildiği yerde. Hep market kasasında kuruş hesabı, hep faturalara yetip yetmeyeceğini düşünmek, hep ilaçlara, hep bir sonraki ayı yaşamaya yetip yetmeyeceğini merak etmek. Yüzü o kadar derin yorgunluk izleri taşıyordu ki, hiçbir krem, hiçbir maske, hiçbir uyku bunları artık silemezdi. Gözleri griydi, belki bir zamanlar parlaktı, şimdi ise sisli gibiydi. Elleri pürüzlü, çatlamış, tırnaklar canlı ete kadar yenilmişti. Saçları sıkı bir topuz halindeydi, gri tellerin kahverengi tellere hükmetmeye başladığı bir topuz. Konukları güvenli bir mesafeden gözlemliyordu. Her zamanki gibi. Bu insanlar için görünmez olduğunu biliyordu. Dekorasyonun bir parçası, işlevi olan ama yüzü, ismi, hikayesi olmayan bir mobilya gibi. Onların nasıl güldüklerini görüyordu, faturalardan ya da yarından korkmayan, kendinden emin bir kahkaha. Birbirlerine nasıl dokunduklarını görüyordu, omza konan el, yanağa kondurulmuş öpücük, hiçbir şey ve her şey anlatan kucaklaşmalar. Bir şişesi 800, 1000 lira eden şarabı nasıl içtiklerini görüyordu, şanslıysa ve işverenlerinden biri onu sebepsiz kovmazsa bir ayda kazandığı para. Bu özel dikilmiş pahalı takım elbiseler ve sanat eseri gibi görünen gece kıyafetleri galaksisi arasında bir figür öne çıkıyordu. 80 yaşını geçmiş, uzun boylu, dik duran bir kadın, her hareketle kuzgun kanadı gibi parıldayan siyah ipek bir elbise giymişti.
Boynunda inciler vardı. Kapalı çarşıda 20 liraya alınabilecek plastik türden değil, gerçek, kalın, süt beyazı, ay ışığının yoğunlaşmış hali gibi görünen, ölümlülerin dünyasında var olmaması gereken cinsten inciler. Emine Karadeniz. İstanbul'da unvan, pozisyon ya da paradan daha fazla anlam taşıyan bir soyadı. Savaştan kurtulan bir soyadı. İstanbul yanarken ve insanlar sokaklarda ölürken, saraylar enkaza dönerken, tarih kan ve küllerle yazılırken, komünizmden kurtulan bir soyadı. Asalet kokan her şeyin yok edildiği, aşağılandığı, dışlandığı zamanlar. Dönüşümden kurtulan bir soyadı, yeni zenginlerin özelleştirmeden, spekülasyondan, hızlı işlerden kazanılan paralarla salonlara doluştuğu zamanlar. Ve Karadenizler kaldı. Meşeler gibi, temeller gibi, var olan ve var olma hakkına sahip bir şey gibi. Emine salonun ortasında duruyordu, daha genç kadınlardan oluşan bir grupla çevriliydi. İş adamlarının eşleri, kültür gazetecileri, vakıf müdürleri, İstanbul'un Nişantaşı'ndaki Cumhuriyet öncesi kafelerini, Emirgan'daki konserlerini, Dolmabahçe'deki baloları hala hatırladığı zamanlardan anekdotlar dinliyorlardı. Yavaş konuşuyordu, artık saf İstanbulca olmayan ama daha yaşlı, daha asil başka bir çağdan getirilmiş gibi görünen bir aksanla. İnsanlar dinliyordu çünkü akıllı olduğu için değil, eğlenceli olduğu için değil ama nefes alan bir tarih olduğu için. Nefes alan bir anıttı ama Ayşe onun yüzüne bakmıyordu, sesini dinlemiyordu, hikayelerini umursamıyordu, boynuna bakıyordu. Beyaz altından yapılmış ince bir kolyeye, üzerinde kalp şeklinde küçük bir madalyon sallanan kolyeye, sıradan, göze çarpmayan. Diğer kadınların boynunda parlayan elmaslar, safirler, zümrütler, denizinde dikkat çekebilecek hiçbir şey değildi. Başka kimse ona dikkat etmezdi. Bu dünya için fazla basit, fazla ucuz, fazla mütevazıydı. Ama yine de Ayşe kalbinin daha hızlı atmaya başladığını hissetti, içinde bir şeyin kırıldığını, yıllarca kapalı tutulan, işlev görebilmek, sabah kalkıp işe gidebilmek, düşünmemek, hatırlamamak, hissetmemek için kilitlediği bir şeyin. Kanın daha hızlı aktığını, ellerin nemlendiğini, nefesinin sığlaştığını hissetti. Sanki biri gırtlağını görünmez bir ilmikle sıkıyordu. Çünkü o bu kolyeyi tanıyordu. Nereden olduğunu bilmiyordu, neden olduğunu bilmiyordu ama biliyordu. Elde ne kadar ağır olduğunu biliyordu. Hafif olmasına rağmen belki 10 gram ama elde daha ağır hissedilir çünkü metalden fazlasını taşır. Soğuk metalin ciltle nasıl yapıştığını biliyordu. İlk birkaç saniye dondurucu soğuk, sonra vücuttan metale geçen sıcaklık sanki kolye yaşamaya başlıyormuş gibi. Takıldığında nasıl ses çıkardığını biliyordu. Sessiz, nazik bir klip sesi, her zaman çok kırılgan görünen, her an parçalanabilirmiş gibi. Sonsuza değil bir ana yaratılmış gibi görünen bir ses. Aniden nefes alamadığını hissetti. Salondaki havanın klimaya, genişliğine rağmen kalın ve yapışkan hale geldiğini.
Duvarların, bu güzel mermer, stuko ve altınla süslenmiş duvarların kendisine yaklaşmaya başladığını, onu ezmek istiyormuş gibi. Tüm bu kahkahaların, tüm bu konuşmaların, tüm bu müziğin, salonun köşesindeki trio tarafından çalınan narin caz bir dalga gibi uğuldamaya başladığını, onu yutmak isteyen, onu karanlığa çekmek isteyen bir dalga gibi. Çünkü bu kolye Emine Karadeniz'in boynunda olmamalıydı. Kristal avizelerin ışığında, mükemmel giyimli insanların arasında, kahkaha ve şampanyanın arasında olmamalıydı. Toprakta olmalıydı. Soğukta, karanlıkta, nemde, kızıyla birlikte. Ayşe mutfağa geri çekildi ama elleri o kadar titriyordu ki düşmemek için çelik tezgahın kenarına tutunmak zorunda kaldı. Aşçılardan biri ona sorgulayıcı bir bakış attı ama o sadece başını salladı ve arka tarafa paspasların ve kovaların tutulduğu küçük koridora çıktı. Orada duvara yaslandı ve gözlerini kapattı. Kızının yüzünü gördü. Zeynep öldüğünde 23 yaşındaydı. Kış mevsiminde Beykoz'daki bir virajda trafik kazası, yol buzluydu ve gece o kadar karanlıktı ki farların ışığı dışında hiçbir şey görünmüyordu. Polis arabanın bir ağaca çarptığını söyledi. Ölümün anlık olduğunu söyledi. Acı çekmediğini söyledi. Ama Ayşe her ölümün acı verdiğini biliyordu. Hızlı olan bile. 3 yıldır bu acıyı göğsünde bir taş gibi taşıyordu, ağır ve keskin, tam olarak nefes almasına izin vermeyen. Zeynep onun tüm dünyasıydı. Zeki, hassas, hayallerle dolu. Boğaziçi Üniversitesi'nde hukuk okuyan ve bir gün sesi olmayanları savunmak isteyen bir kız. Ayşe, Zeynep'in öğrenebilmesi, her kuruşu saymasına gerek kalmaması, kendisinin asla sahip olmadığı bir hayata sahip olabilmesi için 3 işte çalışıyordu. Ve sonra her şey bitti. Cenaze mütevaziydi. Birkaç kişi, eski fotoğraflar, Küçük Fatih'teki mütevazi şapelde boş gelen ilahiler. Ayşe Zeynep'i boynunda o kolyeyle gömdü. 18. doğum gününde Mecidiyeköy'deki küçük bir dükkandan satın aldığı küçük, ucuz bir süs eşyası. Değerli bir şey değildi. Belki 30 lira, belki daha az. Ama Zeynep onu asla çıkarmadı. Bir tılsım gibi taşıdı. Ayşe'nin çok yorgun olduğu, konuşamayacak kadar bitkin olduğu, gülümseyemeyecek kadar tükendiği günlerde onu annesiyle bağlayan bir şey gibi. Ve şimdi o kolye salonun en zengin kadının boynunda asılıydı. Ayşe doğruldu, gözyaşlarını elinin tersiyle sildi ve salona geri döndü. Emin olması gerekiyordu. Bir kez daha görmesi gerekiyordu. Belki benzer bir kolyeydi. Belki aklı, yorgunluk ve acıdan bitmiş olduğu için bir yanılsama yaratmıştı. Ama Emine'ye baktığında yanılmadığını bildi. Çünkü madalyonun ortasında narin bir şekilde kazınmış, zar zor görülebilen bir harf vardı. Z.
Tıpkı Zeynep'in kolyesindeki gibi. Ayşe kendini nasıl Emine Karadeniz'in önünde bulduğunu hatırlamıyordu. Sadece aniden onun önünde durduğunu, müziği bastıran kalp atışlarıyla, boğazında bir yerde hapsolmuş nefesle hatırlıyordu. Emine ona hafif bir şaşkınlıkla baktı, küçümsemeyle değil, öfkeyle değil ama bir merakla, zaten ezberinden bildiği bir tabloda beklenmedik bir detay fark eden biri gibi. Etraflarında konuşmalar kesildi. İnsanlar başlarını çevirdiler. Biri başka birine bir şeyler fısıldadı. Aristokrata yaklaşmaya cesaret eden bir temizlikçi, dikkat çekmeye yetecek kadar sıra dışıydı. Ayşe tek kelime edemedi. Parmağı rüzgarda bir dal gibi titreyerek kolyeyi işaret ediyordu. Emine aşağı baktı, sanki boynunda bir şey taktığını şimdi hatırlıyormuş gibi. Ve sonra sessizlikte açıkça duyulabilen, sakin ama net bir sesle dedi. "Bu kolye torunumun." Salon dondu. Ayşe ayaklarının altındaki zeminin kaybolduğunu hissetti. Çünkü bu anlamsızdı. Emine Karadeniz'in torunu yoktu. 5 yıl önce uçak kazasında ölen bir oğlu ve 80'li yıllarda Fransa'ya gidip asla dönmeyen bir kızı vardı. Bu kamuya açık bilgiydi. Gazeteler bunu yazdı, insanlar bunu konuştu. Emine soyun sonuncusuydu, paralarını vakıflara ve müzelere bağışlayan yalnız bir yaşlı kadın, çünkü onları verecek kimse yoktu. Ama Emine bitirmemişti. O ana kadar gümüş gibi sert ve soğuk olan gözleri aniden yumuşadı. Ayşe'ye hem acı hem de bir tür anlayış dolu bir şekilde baktı ve sonra bu akşamın normalliğinin son kalıntılarını parçalayan bir şey söyledi. Adı Zeynep'ti ve 3 yıl önce öldü. Ayşe sendeledi. Biri onu kolundan tuttu. Garson, belki konuklardan biri, bilmiyordu. Etrafındaki her şey artık anlamsız renkler ve sesler bulanıklığına dönüştü. Çünkü bu imkansızdı. Emine onun kızından bahsediyordu. Otelin arka tarafındaki küçük bir odada, meraklı konukların gözlerinden uzakta, Emine Ayşe'nin karşısında oturuyordu. Aralarında içilmeyen kahve dolu bir masa vardı. Milyoner kadın kolyeyi çıkardı ve masaya koydu. Şimdi tüm dünya kadar ağırlıkta görünen küçük, göze çarpmayan madalyon. Emine yavaşça konuşuyordu. Sanki her kelime ona bir ruh parçasına mal oluyormuş gibi. Oğlu Kemal'in ölümünden 2 yıl önce üniversitede genç bir kızla tanıştığını anlattı. Kütüphanede çalışıyordu, sessiz, akıllıydı, ilgi çekmekten kaçınıyordu. Gizlice aşık oldular çünkü Kemal annesinin dünyalarının dışından biriyle olan ilişkiyi asla kabul etmeyeceğini biliyordu. Kız hamile kaldı. Kemal onunla evlenmek istedi ama korkuyordu. Annesinden, skandaldan, soyadını ve serveti kaybetmekten korkuyordu. Ve sonra kaza oldu. Kemal çocuk hakkında annesine söyleyemeden uçak kazasında öldü.
Kız ortadan kayboldu. Emine hamilelik hakkında ancak bir yıl sonra tesadüfen öğrendi. Üniversitenin çalışanlarından birinden sohbet sırasında bahsetti. Aramaya başladı. Dedektifler tuttu. Tüm İstanbul'u taradı ama çok geçti. Kız çocuğu, bir kız, doğurdu ve tek başına yetiştirmeye çalıştı. Karadenizlerin parasını istemedi. Skandal istemedi. Sadece hayatta kalmak istedi. Ama hayat acımasızdı. Birkaç işte çalıştı, geceleri ders çalıştı, çocuğuna yapabileceği her şeyi vermeye çalıştı. Ta ki o kış gecesine kadar, arabası buzlu yoldan çıkana kadar. Emine mezarı tesadüfen buldu. Takip ettiği ipuçlarından biri sayesinde. Mezar taşındaki ismi gördüğünde Zeynep Yılmaz ve tarihleri saydığında her şeyi anladı. Bir gün mezarlığa geldi, yalnız, tanıksız. Hiç tanımadığı torunun mezarı önünde durdu ve yıllardır ilk kez ağladı. Ve o zaman kolyeyi fark etti. Mezarın yanındaki fotoğraftaydı. Zeynep'in o küçük madalyonu taktığı küçük bir fotoğrafı. Emine bir şey saklamak istedi. Yaşarken asla sevemediği kıza ait bir şey. Mezarlık bekçisinden tabutu açmasını istedi. Yasa dışı, yanlış, zalim ama yaptı. Kolyeyi aldı. O zamandan beri onu kefaret olarak taşıyordu. Ayşe sessizce dinledi. Yüzünden gözyaşları süzülüyordu. Aniden korkunç gerçeği anladı. Zeynep'in sadece onun kızı olmadığını. Zeynep daha fazla bir şeydi. Varlığını bilseydi ona her şeyi verebilecek bir kadının torunuydu. Zeynep'in hayatının farklı olabileceğini. Üçüncü işten dönerken o gece o buzlu yolda yalnız ölmek zorunda kalmayabilirdi. Emine elini uzattı ve Ayşe'nin elini tuttu. Parmakları soğuk, kuru, kağıt gibi kırılgandı. Ama bu dokunuşta kelimelerden daha fazlasını söyleyen bir şey vardı. Ve sonra milyoner kadın ayağa kalktı, Ayşe'ye yaklaştı ve kolyeyi ona geri verdi. Çünkü gerçek annenin o olmadığını biliyordu. Sadece kızın yaşayabilmesi için her şeyi veren kadın. Baloda olanlar haberi İstanbul'a kış rüzgarından daha hızlı yayıldı. Gazeteler bir hafta boyunca bunu yazdı. Sosyal medya platformları patladı. Bazıları Emine'yi zalimlikle suçladı, diğerleri onu savundu, sadece bir anıyı korumak istediğini söyledi. Başkaları şunu sordu. Kemal neden ilişkisini hiç kabul etmedi? Kızı neden yalnız bıraktı? Sistem neden o kadar acımasızdı ki bir kadın hayatta kalmaya çalışırken yorgunluktan ölmek zorundaydı? Ama Ayşe gazete okumadı. Günlerini mezarlıkta, Zeynep'in mezarının başında kolyeyi avucunda sımsıkı tutarak geçirdi. Ona sessizce konuştu. Olanlar hakkında, öğrendikleri hakkında, ona daha fazlasını veremediği için ne kadar üzgün olduğu hakkında. Saatlerce ağladı, gözyaşları kuruyana ve sadece boş bir his kalana kadar, öfke değil, üzüntü değil,
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Ama bir tür teslimiyete benzeyen bir şey. Hayat adil değildi. Hiçbir zaman olmadı ve hiçbir gerçek bunu değiştirmedi. Emine bir ay boyunca kamuya açık görünmedi. Bebek'teki villasına kapandı, sadece hizmetçiler ve dokunulabilecek kadar yoğun bir sessizlikle çevrildi. Ama bir gün avukat belgelerle geldi. Tüm servetini, 40 milyon lira, Zeynep Yılmaz adına bir vakfa aktardı. Vakıf, çalışmayla okulu dengelemeye çalışan, aile desteği olmayan, çöküşün eşiğindeki yalnız annelere yardım edecekti. Yapabileceği tek şeydi bu. Zeynep'in boşuna ölmemesinin tek yolu. Ayşe bunu gazeteden öğrendi. Emine'ye gitmedi, teşekkür etmedi. Daha fazla konuşmadılar. Ama bir gün erken sabah mezarlık hala boşken Zeynep'in mezarında taze beyaz güller buldu. Kart yoktu, isim yoktu. Ama Ayşe onları kimin getirdiğini biliyordu. 6 ay geçti. Ayşe hala temizlikçi olarak çalışıyordu. Ama şimdi sadece bir işi vardı. Zeynep Yılmaz adına vakfın ofisinde. Büyük bir pozisyon değildi, kahraman değildi. Sadece kızının ismini taşıyan yerde temizlik yapan bir kadındı. Ama yeterliydi. Çünkü her gün o binada bir genç annenin burs aldığını biliyordu. Bir kızın istifa etmek yerine okulda kalabildiğini. Bir çocuğun Zeynep'in asla almadığı bir hayata şansı olduğunu. Emine Karadeniz sessizce uykusunda vakfı kurduktan 3 ay sonra öldü. Vasiyetinde tören olmadan, konuşma olmadan, misafir olmadan gömülmesini istedi. Sadece tabut, toprak ve sessizlik. Ayşe cenazeye gitti. Arkada durdu, diğerleri için görünmez, tabutun toprağa indirilmesini izledi. Ağlamadı, dua etmedi, sadece durdu. Ve herkes gittiğinde mezara yaklaştı, diz çöktü ve taze toprağın üzerine Zeynep'in kolyesini koydu. Çünkü bazı şeylerin birlikte gömülmesi gerektiğini biliyordu. Hatıranın tutmakla ilgili olmadığını ama ileri gitmesine izin vermekle ilgili olduğunu. Mezarlıktan dönerken gökyüzü griydi ama tehditkar değildi. Hafif yağmur yağıyordu. O İstanbul yağmuru, nazik, sokakları yıkayan ve tozu temizleyen. Ayşe yavaşça yürüdü, şemsiyesiz, damlacıkların yüzüne düşmesine izin vererek. Ve 3 yıl sonra ilk kez acı olmayan bir şey hissetti. Belki mutluluk değildi, belki huzur değildi ama bir şeydi. Nefes almasını sağlayan bir şey. Ayşe ve Emine'nin hikayesi Türkiye'yi haftalarda dolaştı. Toplum sayfasındaki kısa bir notla başladı, sonra portallar yakaladı, Hürriyet, Milliyet, Sabah ve sonra sosyal medyada beyaz örtü üzerine dökülmüş şarap gibi yayıldı. İnsanlar paylaştı, yorum yaptı, tartıştı, ağladı, suçladı, savundu. Bazıları Emine'nin zalim olduğunu söyledi. Mezardan kolyeyi nasıl alabilirsin, ölünün huzurunu nasıl bozabilirsin, kendi torunu olsa bile.
Diğerleri onu tutkuyla savundu, çok geç sevdiği kızdan bir şey saklamak istedi. Yine başkaları acı veren sorular sordu. Kemal neden ilişkisini asla kabul etmedi? Neden Zeynep'i yalnız bıraktı? Sistem neden o kadar acımasızdı ki genç bir kadın sadece hayatta kalmaya, kızına layık bir hayat vermeye çalışırken yorgunluktan ölmek zorundaydı? Televizyonlar röportajlar yaptı. Gazeteciler Fatih'teki Zeynep'in yattığı mezarlığa gittiler ve mezarı filme aldılar. Mütevazi, gri, küçük bir fotoğraf ve Ayşe'nin ayda bir getirdiği yapay çiçeklerle. Çünkü taze çiçeklere parası yoktu. Komşularla, iş arkadaşlarıyla Zeynep'i her zaman ön sırada oturan ve sanki her kelimenin önemi varmış gibi not alan, sessiz, çalışkan bir öğrenci olarak hatırlayan Boğaziçi Üniversitesi'ndeki profesörlerle konuştular. Ama Ayşe gazete okumadı, televizyon izlemedi, Facebook ya da Instagram'ı açmadı. İnsanların ne düşündüğü, ne söylediği, nasıl yargıladığı umurunda değildi. Çoğu için bunun sadece bir hikaye olduğunu biliyordu. 3 dakika okunan, başını sallayan, belki gözyaşı silen, sonra bir sonraki makaleye, bir sonraki fotoğrafa, bir sonraki skandala geçen bir şey. Onun için bu bir hikaye değildi. Bu hayattı ve ölümdü ve hiçbir zaman dolmayacak bir boşluktu. Mezara ne kadar çiçek konulursa konulsun, ne kadar makale yazılırsa yazılsın, kaç kişi anladığını söylerse söylesin. Günlerini mezarlıkta, Zeynep'in mezarının başında, kolyeyi avucunda o kadar sıkı tutarak geçirdi ki, deriye izler bıraktı, saatlerce kaybolmayan kırmızı çukurlar. Ona sessizce konuştu, yüksek sesle değil, herhangi birinin duyabileceği kadar değil ama kızının hala dinlediğine kendisinin inanabilmesi için yeterince. Ona olanlardan, öğrendiklerinden ne kadar üzgün olduğundan bahsetti. Ona daha fazlasını veremediğinden, ona hak ettiği hayatı veremediğinden, ona rahatlığı, güvenliği, geleceği veremediğinden, verebileceği tek şeyin sevgi olduğundan ve bu aynı anda güzel ve acımasız bir gerçekti. Çünkü sevgi faturaları ödemez, sevgi kazalardan korumaz, sevgi ölümü durdurmaz. Saatlerce ağladı, gözyaşları kuruyana ve başka bir şey kalmayıncaya kadar, yanaklarda nem yok, seste titreme yok. Sadece boş bir his kalana kadar, öfke değil, üzüntü değil, umutsuzluk değil ama bir tür teslimiyete benzer bir şey. Hayatın adil olmadığı gerçeğiyle uzlaşma. Hiçbir zaman olmadı ve hiçbir gerçek, hiçbir vakıf, hiçbir para bunu değiştirmedi. Hayat bir nehir gibiydi. Akıyordu, taşıyordu, boğuyordu, kıyıya atıyordu ve insan sadece bir tahtaya tutunabilir ve boğulmamaya çalışabilirdi. Emine bir ay boyunca kamuya açık görünmedi. Röportaj vermedi. Gazetecilerden gelen telefonları cevaplamadı. Hiçbir şeyi yorumlamadı. Bebek'teki villasına kapandı. Sadece hizmetçiler ve dokunulabilecek kadar yoğun bir sessizlikle çevrildi. İnsanlar kapının önüne geldi.
Bazıları çiçeklerle, diğerleri pankartlarla, yine başkaları sadece durdu ve baktı. Sanki ev bir anıtmış gibi, sanki olan hikaye burayı kutsal ya da lanetli yapmış gibi, bakış açısına bağlı olarak. Ama bir gün, Aralık başında İstanbul'un kıştan sonra canlanmaya başladığı, Emirgan'daki ağaçlardaki ilk tomurcukların patlamaya başladığı zaman bir avukat ona geldi. Takım elbiseli genç bir adam, kuru yapraklar gibi hışırdayan belgelerle dolu bir çantayla. Ataların portrelerinin asılı olduğu, onlarca yıldır yaşamayan insanların fotoğraflarının gümüş çerçevelerde durduğu ofisindeki masasının başına oturdu ve önüne imzalanacak kağıtlar koydu. Emine tüm servetini, 40 milyon lira, belki daha fazla, çünkü nakit paranın yanında gayrimenkuller, hisseler, sanat eserleri, mücevherler vardı, Zeynep Yılmaz adına bir vakfa aktardı. Vakıf çalışmayla okulu dengelemeye çalışan, aile desteği olmayan, çöküşün eşiğinde olan, bir adım uzaklıkta vazgeçmekten, bir adım uzaklıkta demekten olan yalnız annelere yardım edecekti. Başaramayacağım. Vakıf burs ödeyecek, kreş masraflarını karşılayacak, meslek kurslarını finanse edecek, şans verecekti. Zeynep'in asla almadığı o tek, basit, temel şansı. Emine'nin yapabileceği tek şey buydu. Zeynep'in boşuna ölmemesinin tek yolu. İsminin bir mezar taşındaki bir tarihten daha fazla bir şey ifade etmesinin tek yolu. Ayşe bunu gazeteden öğrendi. Birisi oteldeki soyunma odasındaki masanın üstüne doğru sayfada açılmış, ilgili paragraf altı çizilmiş bir nüsha bırakmıştı. Bir kez okudu, sonra ikinci, sonra üçüncü kez, sanki kelimeler kafasına sığmıyormuş gibi, sanki çok büyük, çok ağırmış gibi. Emine'ye gitmedi, teşekkür etmedi, elini uzatmadı, buluşma aramadı, aralarında köprü kurmaya çalışmadı. Bazı şeylerin kelimelere ihtiyacı olmadığını biliyordu. Bazı jestlerin o kadar yüksek sesle olduğunu ki konuşmanın sadece gürültü olacağını. Daha fazla konuşmadılar, asla. Ama bir gün, erken sabah, mezarlık hala boşken, sis mezar taşlarının üzerinde, yollarını bulamayan hayaletler gibi süzülürken, Ayşe Zeynep'in mezarında taze beyaz güller buldu. Kart yoktu, isim yoktu, imza yoktu. Sadece çiçekler, beyaz bir kurdelayla bağlanmış 12 tane, mükemmel pahalı kış ortasında bile gerçek yaz kokan türden. Ayşe mezarın yanında diz çöktü ve yapraklara dokundu. Soğuktular, çiğden hafifçe nemliydi. Ve o zaman balo gecesinden bu yana ilk kez kendisine aynı anda acı verici ve güzel olan bir düşünceye izin verdi. Zeynep'in artık sadece onun kızı olmadığını, daha fazlası olduğunu, bir sembol haline geldiğini, isminin şimdi yüzlerce başka kızla yaşayacağını, onun almadığı şansı alacaklardı. Ve bu onun hayatını geri getirmese de, Ayşe'nin kalbindeki boşluğu doldurmasa da, mezarın soğuk ve karanlık ve yalnız olduğu gerçeğini değiştirmese de, en azından bir şey ifade ediyordu. En azından boşuna değildi. 6 ay geçti. Sonra bir yıl.
Sonra iki vakıf büyüdü. İstanbul'un merkezinde, Beyoğlu'nda, yüksek pencereleri ve ayak altında gıcırdayan parke döşemesi olan 19. yüzyıl apartmanında bir ofisi vardı. 7 çalışanı vardı, genç, enerjik, bir şeyleri değiştirebileceklerine inanan insanlar. Haftada düzinelerce başvuru alan bir web sitesi vardı. Elçileri vardı, aktrisler, yazarlar, gazeteciler, röportajlarda bundan bahseden, kadınları başvurmaya, inanmaya, vazgeçmemeye teşvik eden. Ayşe hala temizlikçi olarak çalışıyordu ama şimdi sadece bir işi vardı. Zeynep Yılmaz Vakfı'nın ofisinde. Büyük bir pozisyon değildi, kahraman değildi, televizyonda çıkmıyordu, konuşmalar yapmıyordu. Sadece kızının ismini taşıyan yerde zemini temizleyen, pencereleri yıkayan, çöp çıkaran bir kadındı. Ama yeterliydi. Çünkü her gün o binada bir genç annenin burs aldığını biliyordu. Bir kızın fabrikada çalışmak için istifa etmek yerine okulda kalabildiğini, bir çocuğun Zeynep'in asla almadığı bir hayata şansı olduğunu. Ve bu adalet değildi. Çünkü adalet Zeynep'in yaşıyor olması olurdu. Ama bu bir tür denge gibiydi. Ayşe'nin 3 yıl boyunca Tanrı'ya sorduğu soruya bir tür yanıt, neden cevap şuydu: bir şeylerin değişmesi için. Emine Karadeniz sessizce uykusunda vakfı kurduktan 3 ay sonra İstanbul'un kıştan sonra canlandığı, Emirgan'daki ağaçlardaki ilk tomurcukların patlamaya başladığı Mart gecesi öldü. Hizmetçi onu sabah buldu, yatakta yatıyordu, beyaz bir gecelikle, elleri göğsünde birleştirilmiş, yüzü huzurluydu, sanki güzel bir şey rüya görüyormuş gibi. Doktor kalp olduğunu söyledi. Sadece durduğunu söyledi. Yaşlı, yorgun, hazır olduğunu söyledi. Vasiyetinde tören olmadan, konuşma olmadan, misafir olmadan, gazetelerde ölüm ilanları olmadan gömülmesini istedi. Ve öyle oldu. Ayşe cenazeye gitti. Arkada durdu, az sayıda hazır bulunanlar için görünmez, papaz, iki mezarlık çalışanı, evrakları halleden avukat. Tabutun toprağa indirilmesini, karanlıkta nasıl kaybolduğunu, nasıl ıslak, ağır killin ilk küreğiyle örtüldüğünü izledi. Ağlamadı, dua etmedi, hiçbir şey söylemedi. Sadece durdu ve herkes gittiğinde, mezarlık tekrar boş ve sessiz olduğunda mezara yaklaştı, ıslak toprakta diz çöktü ve üzerine Zeynep'in kolyesini koydu. O çok şey yaşamış, o kadar çok şey ifade etmiş küçük, göze çarpmayan kalp şeklindeki madalyonu. Çünkü bazı şeylerin birlikte gömülmesi gerektiğini biliyordu. Hatıranın tutmakla, bir çekmecede kilitlemekle, boyunda taşımakla ilgili olmadığını, hatıra ileri gitmesine izin vermekle ilgiliydi. Yeni bir şeye yer açmakla, daha iyi değil, daha güzel değil ama sadece farklı. Mezarlıktan dönerken gökyüzü griydi ama tehditkar değildi. Hafif yağmur yağıyordu. O İstanbul yağmuru, bahar yağmuru, nazik, sokakları yıkayan, tozu temizleyen ve dünyayı hayata uyandıran.
Ayşe yavaşça yürüdü, şemsiyesiz damlacıkların yüzüne düşmesine, gözyaşlarıyla karışmasına izin vererek sonunda tekrar ağlayabildiği gözyaşları ama bunlar farklıydı. Umutsuz değil, öfke dolu değil, sadece insani. Ve 3 yıl sonra ilk kez acı olmayan bir şey hissetti. Belki mutluluk değildi, belki huzur değildi ama bir şeydi, nefes almasını sağlayan bir şey, ilerlemeye devam etmesini sağlayan bir şey. Hayatın kırık olsa bile, acıdan dikilmiş olsa bile hala yaşamaya değer olduğunu söyleyen bir şey. Çünkü Zeynep'in mezarına şimdi her ayın ilk günü birisi taze çiçekler koyuyordu. Ayşe değil, Emine değil ama vakıftan burs alan kızlar. Hiç tanımadıkları ama şanslarını ona borçlu oldukları birine teşekkür etmeye gelen kızlar. Ve bu bir şeydi, bu her şeydi. Bu hikaye kalbinizi dokundurduysa paylaşın, beğeniler için değil, erişim için değil ama pişmanlığın tadını bilenlerin için. Bazı yaraların iyileşmediğini ama farklı yaşamayı öğrettiğini bilenlerin için ve acı veren hikayeleri anlatmanın hatırlamak anlamına geldiğini bilenlerin için ve hatırlamak, sevmek anlamına gelir, diğer her şey başarısız olduğunda bile.